Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Half-Life 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmışız. Aa, Arap. O ne lan? Sen niye yuvarlanıyorsun? Oha. Ha şey, Gauss. En son burada bu adamları ben öldürmüştüm, değil mi? Şurada bir vinç kullanmıştık falan filan. Helikopter yok. Nasıl düşmek lan? Helikopter değil o. Uçak. Uçak da değil. Gemi. Yok, gemi çok alakası oldu. Uzay gemisi. Evet, uzay gemisi. Bir tane öyle şey gemi düşürmüştük. Yo, yani. Benimle uğraşamazlar. Roket atar, roket. Roket atar almış idik. Niye iki mermisi var? Gram bilmiyorum. Yok, bu kutuları kırmayalım. Güzel gözüktüler gözüme. Neyse. Şuradan arabayla sanırım uçacağız ya şimdi. Yok lan, Magnum niye alıyorum? Şunu alayım. Motor çalışması. Haydi bakalım. Kendimizi hazırlayalım. Hop. Oha oha. Oha, o nasıl bir şey Gordon. Gordon. Motor durması. Evet. Motor durdu. Bu arada şeyde çok fazla o lamp... Oğlum ne değişik döndün lan. O lampta şeyleri var ya, kutuları. Geçen baktım abi nerededir, ne şeydir, nasıl bulunur falan diye. Yok hani onların bayağı bir kaçırdığım olmuş. Özel... Ne oluyor oğlum? Ha şu. Özellikle şey bölümünde. Ne o? Çamur zıp zıpı kullandığımız bölüm var ya, orada bayağı kaçırmışız ya. Neyse, burada bir şey yok sanırım. Efendim burada bir şey yok. Biz yolumuza geri... Yavaş yavaş. Oğlum çok hızlanıyorsun ya. Çok iyi yalnız he. Freni çok sevdim. 30. Evet, 30'la gidelim. Bakayım 30 mu? Yazmıyor. O ne? Oha oha. Öz. Lan. Oha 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 oha. Lan. Oha. Oha arabaya. Oğlum ne güzel bindim lan. Yalnız Gauss'la ben eskiden bunu öldürebilirdim. Vallahi eskiden patlıyordu lan. Sıkma valla. Sıkarım ha. Lan yol kapalı, dur. Dur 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 aga dur, yol kapalı. Lan bir sıkma. Aa! Allah'ım şimdi mahvettim. Oha. Şunu bir atalım da.
Oğlum bunları buraya kim koydu ya? Öyle patlatırlar adamı. Dur daha patlamadın ama olsun. Hocam bir dakika. Bir dakika hocam, bir dakika. Lan kaç... Aha, aha vallahi bu defa patlattım. Ha, öyle öyle yolun içine gömerler adamı. Su sıçraması mı? Oğlum buralara ne olmuş be? Buralara ne olmuş? Aa şurada roket varmış. Sesi duyuyor musunuz? Ne oluyor oğlum, bu ses ne ya? Vallahi araba maraba dinlemem, atarım aşağı. Adam olun. Şöyle bir gidelim, evet. Bir dakika, bir dakika, bir dakika hocam, bir dakika. Aa bak lampta ya. Bak lampta. Şunları kır. Heh. Ben o şeyleri yaparım ama. Oğlum roketle binmeyeydik. Neyse. Ben o lampta başarımını alırım abi. Kendim girer oynarım. Belki videosunu da çekerim. Ama yok be. Yok canım, niye çekeyim? Ve biraz hızlanalım. Yine beyaz ışığı gördük. Haydi bakalım. Beyaz ışığı gördün mü? Bir değişik oluyor. Bu ne? Of of, nasıl dojladım. Oha oha. Ne oluyor? Al lan. Zibidi. Gel. Adamlar yolu mayınlamış. Lan mayınların bile görüntüsünü değiştirmiş. Böyle mayın mı olur? Manyetik mayınları var adam. Oha bak bak bak, görüyorum ben sizi bak. Lan. Ha, gel lan. Sen de gel. Ha, ne oldu? Öyle havada kalırsın işte. Hayret bir şey. Bir de patlıyorlar ya. Patlıyor muyuz gençler? He?
Ne oluyor kardeşim? Bunu da ben patlatayım ya. Ne oldu? Oha. Bir dakika hocam. Bir dakika hocam. Onun yanında durursan... Oha oha. Öyle bombanı geri iade ederim işte. Öyle bombanı geri iade ederim. Adam ol. Ne oldu? Yol mol kesiyordunuz. Ha? Cephane dini mi? Oğlum şu altyazılar da bazen garip oluyor ha. Ne oluyor oğlum? Oğlum. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika dediysem bir dakika. Ne yapıyorsunuz siz üst katta? Ha? Siz burada ne yapıyorsunuz oğlum? Bir dakika, birileri geliyor. Oha oha oha. Höst ulan. Lan kaç canın var senin? Lan. Sabit dur be. Bir sabit dur. Sen de git. Kaç kişisi? Oha! Aklım gitti, aklım. Şu sandalyeyi çekebilir miyiz abi şuradan? Ha? İyi iyi. Bayağı bir şey de aldım. Bayağı çatıştık matıştık, canım gitti ama bayağı da bir dediğim gibi mühimmat aldım diye düşünüyorum. Kapı niye kırılmış ya? Kapı yok bildiğin. Bilmediğin nasıl olacak ki zaten? Yani bilmediğin kapı yok hani. Bu bildiğin kapı. Bir de bilmediğin kapı var. Ha, variller var. Variller varsa patlatacaksın aga. Ha, variller varsa patlatacaksın. Yalnız su çok berrak ha, hoşuma gitti. Biz ne yapacağız burada? Sanırım devam. Hain pusudan kurtulduk. Hain pusudan aynen kurtulduk. Gayet güzel. Pistol mermisi. Hiç yani aslında güzel değil lan oğlum. Pistol ne yapacağız ya? Vurmuyor ki pistol. Gerçi şu şey var ya, ilk aldığımız taramalı. Evet. Parantezinde taramalı. Bu ne? Ne oluyor oğlum? Ne oldu?
Heh, öyle şeyi de çektiririm. Motordur. Oha. Yalnız çok iyi yapmışlar ha. Dönemin şartlarına göre bence çok iyi. Şuradan geçer miyiz? Vallahi oho. Kutu varmış. Dışk. Abi şunun mermisine gerek yok ya. SMG mermisi istemiyorum. O şey öbür SMG. Ne ki onun adı? Şuradan geçer miyim? Vallahi geçtim. Hadi buyurun. Sağdan geç. Aa, kutu var, dur. Dur oğlum dur. Yokuş aşağı bir türlü durmadın ha. Şurada. Oo, bu ne? <gasps> Araba. O ne lan? Çok iyi. He, nereden haberiniz oldu diyeceğim de. Evet, adamı ok attık la. Ya ne bu? Arbalet ya. Ya arbalet. Şunları bir çekersek ama ben buradan geçeceğim de hani. Her yere araba koymuşsunuz ya. Olmaz kardeşim böyle olmaz. Buralarda bir şey var mı? Ne bileyim bir lambda. Yani olabilir. Lambda mamda olabilir buralarda ama yok. Biz shotgun'ımızı alalım. O ne lan? Ha, burası şeyli mi? Ne bu şimdi? Ben geçirim ki abi bunu. Araba burada kaldı. Oğlum araba niye burada kaldı? Alo. Heh. Aman diyeyim. Arabayı düşürdük. Olur öyle. Öyle olur. Ya bu neyse kritik kaynak. Yürürüz. Ha, la oğlum burada yazıklar olsun. Burada kalınır mı ya? Tamam. Heh.
Hadi. Lan yan taraftan dolanırım ben de. Hayret bir şey ya. Bak. Ya. Oğlum. Heh. Allah Allah. Ne oldu buraya böyle ışıklı mışıklı şey yapmışsınız? Çekil be. Hayret bir şey. Şunu da kırayım. Çok kırasım geldi. Ha ben... Oğlum ben seni mıhlamıştım oraya ama ya. Tüh. Neyse orada başarım alıyorsunuz bu arada. Onu da söyleyeyim. Ne oluyor oğlum? Oha oha oha. Sizsiniz o. Densizlik yapmayın bak. Lan bomba atıyor ya. Hocam ben yokum aslında biliyor musun? Bir de bomba atıyorlar ya utanmadan. Bir de oğlum kaç kişisiniz burada? Alo. Hayret bir şey ya. Kaç kişisiniz birader? Kırarım vallahi camınızı ha. Sonra bu cam niye kırıldı demeyin bana. Bu ne lan? Böyle tuvalet mi olur böyle ya? Neyse. Olur demek. Bu da ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? Aa, buna sıkabiliyor mu lan? Evet. Buna da sıkabiliyorum. Normal olarak hani. İyi iyi patladılar. Hey maşallah. Hey maşallah. Heh. El bombası fullmüş. El bombası tahterevalli olmuş. Evet. Gayet iyi. Yani şunu isteseniz yapamazsınız bu arada. Vallahi yapamazsınız. Hayret bir şey ya. Bu ne lan? Bu ne lan? Aa, koparım öyle. Hayret bir şey ya. Hayret bir şey ya. Aa, lamp da. Dur oraya arabayla gireriz şimdi. Oraya şimdi arabayla. Aa! Lan burayı açmışım. He, tabi. Burada ne var? Aa şey. Ay Allah'ım, lastiklere bak. Neyse.
Bu ne lan? Burası niye var abi? Ha, flammable. Ha, yanıcı materyaller. Patlayıcı, yanıcı. Olur, olur öyle. Ben buradan geçerim. Bu da iyi bir taktikmiş bu arada var ya. Ulan ben neler yaptım bu oyunda var ya. Şuraya bir arabayı yanaştıralım. Şuradan atlayabilir miyim? Sayın oyun. <laughs> Neyse. Ama ben neyim böyle ya? Başarım aldık. Bu arkadaşı kim öldürdüyse yazıklar olsun. Aa, Magnum mermisi aldım lan, çok iyi. Bomba var. Atalım. Bomba varsa atalım abi. Biz geldiğimiz yerden geri çıkalım şöyle. Evet. Heh. İnşallah kendimize hasar vermeden duramıyoruz biz. Rahat batıyor bana. Artık gidebilirsek şuradan. Şuradan artık gidebilirsek. Yine bir tünel. Yine bir tünel. Oğlum tam turbo bastığımda loading mi girer? Oha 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 oha. Yol nereden lan? İyi yolla bulduk. Ne bu şimdi? Ses çıkarıyor ya. Lan. Densiz. Aa, ateş etti gitti lan. İyi iyi. İki sıkıp gitti adam. Tabi azat etti beni. Oğlum böyle yol çalışması ayağına falan yemezler. Yemezler, benim araçta silah bağlı. Ya. Siz bilmiyorsunuz ama benim araçta silah bağlı. Aa, bu ne? Bak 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 bak. Kafa yengeci uyarısı ya. Allah'ım. Burası da lamptaymış.
Şerefsizlere bak nasıl da saklamışlar. Abi o siyahi headcrab'lere çok ayar oluyorum ya. Vallahi bak. Aa, rüzgar gülü. Merhabalar, merhabalar, ben geldim. Şaka yaptım. Kim dedi oğlum ben geldim diye. Lan bu Gauss silahı vurmuyor ya. Eskiden olsa vururdu bu. Lan. Oğlum senin shotgun'ın varsa benim magnumum var aslanım. Ha? Bir dakika, bir dakika. Öyle bir şey yok. Oğlum, hadsiz, benim arabama nasıl bomba atarsın sen? Ulan bekle lan. Sen benim arabama nasıl bomba atarsın? Sen levyeyle tokat manyağı yaparım ha. Arabama bomba atıyor ya. Kardeşim öyle bir şey yok. Aa, soba. Soba. Peki bu oğlum adamlar harbi boruyu da yapmış da keşke şurayı da deleydiniz abi hani. Böyle bir şey mi var ya? Neyse yine benzetmişler hani. Bayağı benziyor da. Bayağı bayağı. Bayağı Oğlum. Adam mı spawn oluyor lan bir yerlerden? Nereden geldi bu? Bu ne? Oo, roket. Aa, merhaba. Nasılsa bol anasını satayım. Nasılsa bol. Sık. Oha. Oğlum Half-Life 2 niye bir anda FPS düştü lan? Lan bir dur be. Bir dur. Nereye gitti lan o? Neyse. Şurası lanetli yer. Onu da söyleyeyim. Onu da ben söyleyeyim de. Sonra yok söylemedi demeyin hani. Abi ben o şeylere çok ayar oluyorum ya. Siyahi headcrab var ya, bir de onun zombisi var. O acayip ayar oluyorum. İşte yok değil mi lan? Abi sonra... Aa dur. Değil. Bu. Bu ne lan?
Bak kırılmıyor da, enteresan. Güzel bir koltuk. İyi. Dışarı çıkalım. Çıkalım, çıkalım, çıkalım. Şimdi şurada bir F6, tamam mı? Burada bir F6 aga. Şunu şuradan al. Şunun şeyi de yok. Olay da iyiydi. Şimdi. Merhabalar. Üst katta o şeyden var. Bunu da söyleyeyim. Şunu bir alabilir miyim? Heh, bu da olur. Bu da olur abi. Hani göstereyim ben yine de. Keşke şunun şeyi olsaydı ya. 6 olsaydı. Eminim abi şurada şey oldu. Tövbe tövbe. Tamam, en azından orayı patlattık. Öyle düşünelim. Şimdi dışarı çıkalım. Böyle olmayacak, anlaşıldı. Böyle olmayacak abi. Ben niye bunlardan bu kadar korkuyorsam? Aç şunun kapıyı. Oğlum bunun bir tetiklendiği yer olması lazım. Bir dakika lan. Bir dakika, ben buraya çıkarım abi. Ben buraya çıkarım abi. Durun. Bunu da kimseden göremezsiniz. Ben buraya çıkarım. O şey yan gelmeyeydi daha iyiydi de. Olsun.
Şöyle. Heh. Çok fazla. Bir dakika abi. Tamam, tamam, sakin. Yok sanırım orada bir şey. Neyse. Ben olmadı. Burada bölümü bitireyim. Oraya bir daha kontrol edeyim de öyle gideyim abi. Ne olur ne olmasın. Çıkar mı kar oradan. Değil mi? Da bir tane daha. Aha bak şunu da alayım. Dur. Bak bunu da böyle koyarsak daha faydalı olur. Oğlum bunlar bir yükleniyor bir gidiyor ha. Şöyle. Oha. Heh, şunu da koyayım da. Galiba yok. Ya orada olduğuna ben onun eminim ya. Neyse. Çok çok uzadı zaten. Gereksiz. Böyle şeyleri çok gereksiz uzatıyorum ben. Şuradan şeye gideceğiz de. O kapıya gideceğiz. Neyse. Neyse anam. Ben bir atlamadan oraya bir gideyim. Bakayım ama bu bölüm değil. Kesinlikle bu bölüm değil. Bir sonraki bölümde bakarız. Değil mi? Yok abi, oraya sonradan spawn oluyor herhalde o. Tamam, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.